Ya sen niye Sevda'ya arabayı veriyorsun Sarp?
Ya öyle bir anda boşta bulundum. Elimden kaptığı gibi de gitti zaten.
Uygar Bey, şimdi Sevda Ali'nin peşinden gidip onu masum olduğuna inandırmaya çalışacak. Ama Ali onu ne kadar dinler bilemem tabii.
Sevda ne yaparsa yapsın, o herif artık onu affetmez.
Bence de.
Sevda! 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 Kendine gel. Gel buraya. Sevda! Sevda kendine gel. Sevda!
Niye hala gelmemiş bunlar?
Biz çevre yolundan geldik ya. Belki onlar diğer yolu kullanmışlardır.
Tuğçe,
Efendim?
ne var ne yok öğren, sonra bana haber ver, tamam mı?
Tamam Uygar Bey. Tabii gelirlerse. Ben geleceklerini çok düşünmüyorum.
Son bir tartışma için gelebilirler. Yoksa bence de bir daha asla yan yana gelmezler.
İyi geceler.
Sakin. Sakın ses çıkarma. Sesini çıkartırsan seni öldürürüm. Yürü.
M R temiz. Hastamızı taburcu edeceğiz ama evde takibini yapmanız gerekiyor. Baş ağrısı, kusma gibi herhangi bir şikayeti olursa vakit kaybetmeden hastaneye götürmelisiniz.
Sağ olun.
Geçmiş olsun.
Ailene haber ver istersen. Gelsinler.
Benim kaza filan umurumda değil. Senin gözünde kötü bir kız olmaktansa ölürüm daha iyi. Bak, beni bir dinlesen anlayacaksın. Şirkete gittim evet ama ayrılmak için gittim. Gittiğimde de şirketin batacağını öğrendim. Çalışanları gördüm, hepsi perişandı. Tek kurtuluşları benim oteldeki çekime katılmamdı. Otele de çekim için gittim. Duşa girdiğimde Uygar odada yoktu. Duştan çıktığımda ben de seninle birlikte gördüm Uygar'ın olduğunu. Bak sana yalan söyledim. Evet hata ettim. Ama yemin ederim seni sevdiğim için yaptım. Seni kaybetmekten korktuğum için.
Babanı arayayım da o gelsin.
Gerek yok.
Doktor başında birinin kalması gerektiğini söyledi. Babanı...
Gerek yok dedim. Ben kimseyi telaşlandırmak istemiyorum. Çok gitmek istiyorsan gidebilirsin. Ben başımın çaresine bakarım. Madem bana inanmayacaktın, niye getirdin beni buraya? Böyle mi müşahede altında tutacaksın beni? Burada ölsem haberin olmayacak.
Ya sabır. Efendim Uygar.
Sevda, nasılsın? Neredesin?
Kocamın yanındayım. İyiyim. Ha bu arada Sarp'ın arabası yolda kaldı. Ben Ali ile eve geldim, haberin olsun.
Ne diyor ablam?
İyiymiş. Ali'nin yanındaymış.
Heh, iyi bari. Ben gidip babamlara söyleyeyim de merak etmesinler.
Hadi Tuğçe, hadi.
Bütün afişleri toplattım. Hayırdır? Keyfin yok. Barışmışlar mı yoksa?
Bütün bu olanlardan sonra barışamazlar da... o gördüğü manzaraya rağmen Ali Sevda'yı evine nasıl aldı onu anlamadım.
Tuğçe bir şey öğrenememiş mi?
Açmıyor ki. Açsa soracağım.